Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Temel seviyedeki haberleri inceleyelim ve teknik görünümlere bakalım. Gram altını, doları, gümüşü ve kripto paraları inceleyelim. Amerika'da para babalarının dolara karşı, Amerika'ya karşı inançları azaldı. Sıklıkla asla Amerika'ya karşı bahis oynamayın diyen Warren Buffett, Amerika bankalarını terk ederken en büyük 5 Japon ticaret şirketlerinden sessizce büyük paylar biriktirmeye başladı. Dün yayınlanan raporlara göre Warren Buffett'ın şirketi Japonya'dan 5 şirketten %5'ten biraz daha fazla hisse aldığını açıkladı ve gelecekte bu holdingleri artırabileceğini sinyalini verdi. Bu satın alımlar ise Tokyo borsasında düzenli satın alımlar yoluyla tam olarak 12 aylık bir süre içinde satın alındığı açıklandı. Gizli gizli Japon hisseleri toplamışlar. Hisselere yatırılan para da 6.3 milyar dolar seviyesinde. Çin, Amerika, Hindistan ile birlikte dünyanın en büyük 4 ekonomisinden biri Japonya. Belki de en istikrarlısı ve ayakları yere basanı aynı zamanda Japonya. Ekonomi dışında her kulvarda gelişmiş ve temellerini sağlam atarak yükselen bir ülke. Buffett demek ki yükselen bir Japonya bekliyor. Alternatif yatırım alanları ve haber akışlarını da konuşuyorum. Muhakkak ki bir sonraki videoda atıf yapabilecek ya da hep birlikte kafamızda ampul yakacak ikinci bir detay geliyor bir süre sonra. O yüzden haber akışları önemli dostlar. Amerika'da yeni teşvik paketi gündemde ve enflasyonun %2'yi bir müddet aşacağı endişesi paylaşıldı dün. Bu haber de altın ve gümüşün fitilini yeniden ateşledi. Geçen hafta ons altında, gram altında ve gram gümüşte destek ve değerlendirilebilir alanları paylaşmıştım. Hepsi karlı durumda, hepsi karlı duruma geldi. Gram altınla başlayalım. Gram altında destek seviyesi çok güzel çalıştı. Geçen hafta değerlendirenler, değerlendirilebilir son alanları kullananlar dahi kar etti. Uzun süredir çok aşağı seviyelerden aldık. Her değerlendirilebilir alanı konuştuk. Hepsinde de kar etme imkanları yakaladık. Yeni alanlar dahi kar etti. 465 direnç seviyesinde tutunma çabası devam ediyor altında, gram altında. Artık bu seviye üstünde yeniden yükselişler devam eder diye düşünüyorum.
480'den alanlar siz de zararlarınızı toparlarsınız diye düşünüyorum bu fırsatla. 480'den alıp daha sonra beni takip edenler geçen hafta makul seviyeleri kullansa idi zararı onlar da minimuma indirmişti. Ortalamasını toparlamıştı diyelim. Her daim kademeli alımı savunuyorum. Riskinizi düşürür, kan şekerinizi ve serotonin hormonunuzu yükseltir. Makul seviyeleri değerlendirmek sizi diğer yatırımcılara göre ayrıcalıklı ve mutlu kılar. Altının ons tarafında da 1900-1920 destek bandı çok güzel çalıştı. Oradan da yükseliş devam ediyor. Destek hala aynı yerde olduğunu da tekrar belirtmek istiyorum. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni talihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Videoları beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Gümüşe bakalım. Gümüş altına göre daha volatilitesi yüksek bir ürün olduğu için ons tarafında biraz daha gevşek tutuyorum. Yeni giriş alanını da o yüzden orada bir değerlendirme imkanı doğmadı. Birkaç videodur konuşmadık. TL kapısında 6 lira civarının destek ve değerlendirilebilir alan olduğunu konuştuk ve geçen hafta poz alanlar dahi karda gümüşte de yeni giriş için yeni bir destek alanı oluşmadı. Mevcutlar yoluna bakmaya devam edecek. 6.60 direnç seviyesiydi. Burada da direnç üstüne geldik. Gümüşte 8 lira kapısı artık açıldı diye düşünüyorum. Evvelce bu hedef bandını da konuşmuştuk. Mevcutları korumaya devam diyorum. Altın ve gümüş aylardır aynı şeyi söylüyorum. Orta vade elimde tutarım diyorum. Nedir orta vadenin sonu? Önümüzdeki yıl Şubat aylarına kadar vade biçmiştim. Bu yolun başında yürüdükçe, vakit yaklaştıkça gerektiğinde revize ederiz fikirleri. Videoları sıkı şekilde takip etmenizi şiddetle öneriyorum dostlar. Şimdi dolara bakalım. İç piyasamıza da bakalım. Yeni ÖTV zammı, ÖTV vergisi dediğimiz özel tüketim vergisine zam yapıldı. Hangi alanda yapıldı? Sıfır araçlarda yapıldı. Yeni araç alımlarında minimum %20 daha pahalı olacak araçlar. Nedir buradaki ana amaç? İthalatı kısmak, azaltmak. Azaltırsan ne olur? Yerli araca yönlendirirsin. Sonra ne olur? Cari açığı azaltmak için çalışırsın ama ben ille de lüksümden taviz vermem diyen zenginlerden de daha fazla vergi alırsın. Nereden bakarsan bak devlet nezdinde mantıklı. Mantıklı da vatandaş tarafında sıkıntı. Bu yapılan yeni vergiler ikinci el piyasasını fiyatlamayacak mı? Elbette fiyatlayacak. Hani ben zaten diyorum ya, Türkiye'de ne alırsan al zarar etmezsin. TL karşısında fiyatlanmayan bir ürün yok. Toprak al zarar etmezsin. Tohum al zarar etmezsin. Ev, araba ne alırsan al zarar etmezsin.
Tüm paranı sinek ilacına bile gömsen zarar etmezsin. Zaten yakında araç sahibi olmak lüks olacak demiştim. 10 bin lira altında geliri olan araç alamayacak demiştim evvelce. Bakınız sevgili dostlar, dikkatinizi çekmek istiyorum. BDDK verilerine göre 2020'de son güncellemelere göre Türkiye'de bankada 1 milyon ve üstü mevduatı olan kişi sayısı 201 bindi. Bu sayı 260 binlere yükseldi. Bu kişiler ülkenin toplam nüfusunun yaklaşık %0,24-0,25'ini oluşturuyor. Bu rakamın yaklaşık 10 katının gözden kaçtığını vesaire sayalım. Bu mevduatları olan zengin sayısının da yaklaşık olarak %2 olduğunu varsayalım. Almanya'da orta sınıf her vatandaşın alabildiği bu sıfır araçları en iyi ihtimalle Türkiye'nin %98'i alamaz. %98'i alamaz bu matematikle. Hadi %8'i de kredi çekti, babadan mal kaldı vesaire. Ne yaparsan yap ülkenin %90'ı sıfır araç alamaz bu matematikle. Ve çok üzücü bir durum. Otomobil lüks olmamalı. Birkaç sene önce Doğan SLX arabanın fiyatı iPhone'dan daha ucuzdu. Dedim ki ne telefon be kardeşim, arabadan bile pahalı. 5-6 bin liraydı o arabalar. Vay be, nereden nereye diyor insan. Şu kadarcık kısa zaman diliminde bile. Dolarda destek seviyesi üstündeyiz dostlar ve nereden bakarsanız bakın doların yükselişini tutacak bir mazeret elimizde yok. Keşke olsa. Jeopolitik açıdan yok, rezerv açıdan yok, politika açısından yok. Doları tutacak elde malzeme yok. Doların bu destek üstünde yükselişi herkesi şaşırtabilir. Dolarda yeni bir düzeltme görmeden makul seviyeleri de artık konuşmayacağım. Makul girişleri çünkü çok konuştuk. Artık bekleme alanında dolar yukarı yönlü hareketin gelmesi yakındır diyorum. Bu yükseliş de altın ve gümüşe yarayacak eş zamanlı olarak diye düşünüyorum. Bunu da tekrar belirtmek isterim. Kripto para tarafına bakalım. Ben yatırım konusunda cimriyim. Yüklü giriş için ille de makul seviyeleri beklerim. Gelmediyse almam. Standarttır, sabittir. İstediğim yerden alamıyorsam almam. Bunun dışında güzel düzeltmeler görünce de hadi buradan da riskli değerlendirmeler yapalım diyebiliriz. Yüksek riskle sürekli yeni giriş ve yeni fırsat kovalayanlar yanlış yerdeler. Bende bu yok. Şimdi Bitcoin'in dominans grafiğine baktığımızda aylık bazda 4 tane kırmızı mumu 2017 Nisan aylarındaki boğadan beri görmediğimizi görüyoruz. Şu an bu videoyu izleyenlerin sanıyorum ki %90'ı da o dönemi görmedi ya da hatırlamıyor. Acayip uçuk yükselişleri gördüğümüz bir dönemdi. Sonra bir ayı sezonu başladı ve her şey yerle yeksan oldu. Daha sonra birkaç ay, 4-5 ay kadar piyasa akümüle oldu ve 2017 sonlarına doğru tekrar boğa başladı. Şimdi buna göre tamamen grafiğe bakarak konuşuyorum. Bugün itibariyle yeni ay içerisinde kırmızı mum ile devam etme ihtimali %25 gibi. Yani zayıf. Yani bu ortamda iken yeni girişleri, kripto paralara yeni girişleri öneremem. Hem altcoin'lere hem bitcoin'e. Piyasanın ne yöne gideceğini de net olarak bilmemiz imkansız ama bize matematik 3 aşağı 5 yukarı fikir verir.
Evvelce aldığın ve ciddi karda olduğun ürünü elinde tutabilirsin. Stop koyabilirsin ama yeni giriş yapmak sıkıntıdır. Bu kadar basit. Bitcoin sürekli fake atıyor. Bir yükseliyor, bir düşüyor. Tekrar çıkıyor, tekrar düşüyor vesaire. Normal bir formasyon oluşmadı bulunduğu alanda. Ben de net bir şey söyleyemiyorum. Hani güzel bir düzeltme alanı görsek hemen yeni girişleri konuşacağım ama sürekli fake atıyor Bitcoin. Yükseldiği de yok, düştüğü de yok. Hani altında gümüşte belli bir temel var, sebepleri var. Birbirine bağlayıp teknik seviyelere bakıp yola devam ediyorsun. Bitcoin ve kripto paralar böyle değil. Bu nedenle şu anda ilave edecek yeni bir durum yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi her daim rica ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.